Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft çekeceğiz. APK'yı indirdim. Paralıydı. Biz onu bedavaya indirdik. Güzel bir tane sürüm. Siz gelmeden önce biz bir Alar'da arkadaşımla bir şey yaptık. Evler yaptık. Creative Bot oynuyoruz şu anda. Şöyle. Öyle yapmışlar. Böyle. Orsun adı burada. Şurası da böyle şey. Şurada karşıda televizyon, LCD. Burası da alt kat. Burada LCD'yi biraz yakın yaptım. Kaç. Bir de tren yolu yapmıştık. Onu da size göstereyim. Nerede? Gel şu. Gel. Nerede şey ya? Aa, bu neredesin? Kızımız kırmış. Koyalım. Anam. Böyle bir tane tren yolu. Gördüğünüz gibi o alt geçitten de var. Şöyle, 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 şöyle. Buradan da arkası. Söyle, söyle. Çok sıkılırsın. Söyle, söyle. Kendi kendine, kendi kendine. Çok sıkılırsın. Kendi kendine.
Çok sıkılırsın kendi kendine. Şurada şey yapalım. Denize atalım. Daha da güzel olur. Git git. Arap içinden geçtik. Denize atalım. Denize atalım. Denize atalım. Çok sıkılırsın. Denize atalım. Denize atalım. Kendi kendine, kendi kendine. Şuraya doğrudan koyalım. Kendi kendine, kendi kendine. Arkadaşlar bugün bizim altına geçiyor. Bunu da biz kendimiz yaptık. Burası ayakkabılık. Gördüğünüz gibi. Su yazdım. Şöyle evimiz. Burası alt kat. Burası da bayağı bir güzel yaptık evlerimizi. Kaç dakika olmuş? 4 dakika olmuş. Soba falan yaptık oraya işte. Hemen yatalım. Sabah olsun. Sonra sabah olunca ev yaparız. Hadi. Ah. Kaldık yatakta. Adam bacakları sıkıştı. Burası ne diye sorarsanız burası da mutfak. <coughs> Mesela her yaparken akşam olmuştu. Oraya da. Şimdi bu tüneli şey yapalım. Üstünü kapattık. Zor oldu bayağı. Ama olsun. Ama arkadaşlar yani nasıl desem biz Alardi'yle bu videoyu çekmiştik. Video ise kendisini çekmemiş. Zaten izlerken Mobizen diye bir tane uygulama var. O size gösterir. İşte o kayıt yapmamış. Biz de boşuna boşuna konuşuyormuşuz. Ondan. Çekiyor değil mi? Çok korkuyorum çünkü.
Öbür serverimizde Robocop çekebiliriz. APK'lı sürüm. Yani sınırsız para. Unutmayın, ben Android'den indiriyorum. Onu da bilmiş olmuş. Bazıları bilgisayardan şey seviyor ama olsun. Zaten izleyicilerimiz çok az arkadaşlar. Yeni açtım. Unutmayın bak. Manyetik oyun Mahmut Yağız. Oraya gidip beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz beğenmeyin. Abone olursanız abone olun. Çok da seviniriz. Bir tane yorum atmanız bile bizim için 1200 abone olur yani. Öyle diyelim. Şimdi ev yapalım. Bir tane yeraltı evi. Yok, yeraltı evi yapalım. Daha doğrusu aklıma bir tane fikir geldi. Ah, şöyle koy. Şunu da şöyle koy. Şunu da şöyle. Abi üstünü kapattık. Bu ne diye sorarsanız asansör arkadaşlar. Bununla asansör yapımını size göstermiş olur Minecraft'ta. Suyumuz nerede? Offroad'da diyor, komandoda. Yani kasmış biraz. Yani beğenmeme hakkınız var ama benim için eğlenceli olmuş. Siz de inşallah eğlenceli olur sizin için. Yani şey yapmazsak, çok şey izlemezse yani kapatacağım. Başka bir tane şeyim yok. Yani 7 tane izleme var. Hani 2 tane de beğenmemiz var. Öyle. Şimdi gelelim ev yapmaya. Şöyle güzel olsun. <coughs> Gel şöyle baba. Minecraft'ın son sürümünü de size yayınlayacağız. Bilgisayardan yakında oyun çekebiliriz. Bu da sizin haberiniz olsun. Mobizen zaten çok bilinen bir tane uygulama değil. Ondan böyle şöyle gel, şöyle gel. Köy evi yapalım. Şöyle, şöyle, şöyle. Kaç dakika olmuş? Hemen bakalım. 9 dakika olmuş. Şimdi 10 dakikaya girdik. Yorumlarınızı bekliyorum yani. Dakika mı az? Neyi az? Böyle mi şöyle mi? Onları bekliyorum yorumunuza. İşte utanmadan söyleyin. Ama yani yorumlarımızda küfür bulunmasın arkadaşlar. Lütfen sizden rica ediyorum. Video çekiyoruz bak burada. Şimdi de üstünü kapatacağız. Ay ağzını kırayım senin gibi. Tablet. Şöyle gel. Aslında biz böyle yapmayacağız bunu. Şu kapıya da dursun da torch da dursun, şu durmasın. Biz aslında şunu yapacağız. Ha, şu. Güzel olmaz mı yani? Ona göre hoş. Şöyle.
Nerede şey? Ha, şurada. Şöyle gel. Bir türlü yapamadık ya. Havada durdu. İnanılmaz. Bu bölümü pek yapamadık. Arkadaşlar bu bölüm pek güzel olmadı. Yani derseniz ben de bunda yani <clears throat> haksızım. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar.